Şems-i Tebrizi Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi Kitap Dostları Topluluğu iki bin on yedi etkinlik faaliyetlerini Konevi Kültür Merkezi'nde yapılan toplantıyla tanıttı. üç yıldır uygulanan proje sayesinde okuma alışkanlığı önemli ölçüde arttı.
Cehalete meydan okuyoruz anlayışı öğrencilerimiz arasında dalga dalga yayılmış, eğitim ve öğretim sürecine bambaşka bir boyut kazandırmıştır. Kitap Dostları Topluluğu projesiyle birlikte okulumuz öğrencilerinde okuma alışkanlığının arttığını belirgin bir şekilde görmekteyiz.
Konya Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Servet Altuntaş, öğrencileri kitap seçimi noktasında uyardı.
Bizim kültürümüzde okumanın yeri çok fazla. Malumunuz Yüce Rabbimiz ilk emrinde oku diye buyurdu. Onun için bizlerin çok daha fazla okuması lazım. Ama okurken de neyi okumamız gerektiğine, ne amaçla okumamız gerektiğine de dikkat etmemiz gerekiyor. Sizler cehalete savaş açtınız, okuyorsunuz ama neyi, ne için okumanız gerektiğine de dikkat etmeniz gerekiyor.
Türkiye İmam Hatipliler Vakfı Başkan Vekili Muhittin Okumuşlar da okumanın kelime ve düşünce dağarcığına katkısına vurgu yaptı.
Düşünce demek kelime demektir. Kelime demek düşünce demektir. Dolayısıyla daha derin düşüncenizin, daha geniş düşüncenizin olabilmesi daha çok kelime sahibi olmanıza bağlı. Ne kadar çok kelimeniz var zihninizde, o kadar detaylı düşünebilirsiniz. İşte bu kelimeleri de biz kitapla elde ediyoruz. Okumakla elde ediyoruz. Ne kadar çok okursanız, ne okursanız okuyun fark etmez.
Son sözü okul başkanı Merve Toy aldı. Toy, projenin içeriğini katılımcılarla paylaştı.
Peki topluluğumuz hangi etkinlikleri yapıyor? İl içi ve il dışı gezileri yapılıyor. Sinema, tiyatro ve konserlere gidiliyor. Kütüphane gezileri oluyor. Topluluğa özel yemek organizasyonları düzenleniyor. Pikniklere gidiliyor. Kitap, kitap, kitap söyleşileri yapılıyor. Yazar ve entelektüellerin sohbetlerine katılma imkanımız oluyor.